Çanakkale Belediyesi'nin desteğiyle on yıl önce kurulan Kent Konseyi için gala yemeği düzenlendi. Yemeğe katılan Belediye Başkanı Özgür Gökhan, Kent Konseyi tarafından oluşturulan meclislerin vatandaşların daha huzurlu bir ortamda yaşamasını sağlamak amacıyla kurulduğunu belirtti.
Engellilerimize, çocuklarımıza bu kentte ben önümüzde mutlu günler olacağını müjdeleyebilirim. Hep beraber bu mutluluğu yaşayabilmek ve bunu paylaşabilmek umuduyla hepinizi eşim ve ben sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.
Konuklar yapılan konuşmalar sonrasında da gecenin ilerleyen saatlerine kadar eğlendi. Düzenlenen gala yemeğine Belediye Başkanı Özgür Gökhan, eşi Hale Gökhan, Kent Konseyi Başkanı Saim Yavuz ve çok sayıda Kent Konseyi gönüllüleri katıldı.